YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün pratik bir şekilde derin dondurucuya kışlık üzüm yaprağı nasıl konulur onun yapımını göreceğiz. Öncelikle yapraklarımızı güzelce düzeltelim. Aralarında çürükleri varsa hepsini ayıklayalım. Daha sonra büyükçe bir leğenin içine bırakalım veya bir tencerenin içine bırakabilirsiniz. Gösterdiğim şekilde. İstediğiniz miktarda da hazırlayabilirsiniz. Eğer leğeniniz yoksa büyük bir geniş tencerenin içine alabilirsiniz. Şimdi üzerine kaynar kaynar 2 demlik dolusu sıcak su döküyorum. Bu şekilde. Kaynar suyu döktükten sonra üzerine büyük bir tepsi kapatacağım. O buharıyla, sıcağıyla yapraklar incelecektir. Rengi daha açık yeşile dönecektir. Bütün yaprakların ıslanması gerekiyor bu şekilde. Evet, üzerine kadar su doldurdum. Üzerine büyük bir tepsi kapattım. Yaklaşık yarım saat kadar bu şekilde beklettim. Rengi gördüğünüz gibi açık yeşil oldu. Daha sonra büyük bir süzgecin içine hepsini alıyorum. Götürüp soğuk suda musluğun önünde güzelce yıkayacağım. Bu şekilde hem daha fazla pişmemiş olacak hem de temiz olacak. Bu şekilde tertemiz oldu. Güzelce yıkadıktan sonra suyunun süzülmesini bekleyeceğim. Evet, suları da süzüldü gördüğünüz gibi. Süzgecin üzerinde suyunu süzdüm. Şimdi hepsini pişireceğiniz miktarlarda buzdolabı poşetlerine doldurabilirsiniz. Böyle arada fazla sulu olanları da elimle suyunu sıkıyorum. Düzgün bir şekilde buzdolabı poşetlerine yerleştiriyorum. Tuzsuz olarak hazırlayabileceğiniz gerçekten kolay bir tarif oldu. Buraya kadar da izliyorsanız ve videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone değilseniz de abone olup bildirim zilini aktif hale getirirseniz ben video paylaştığımda size bildirim gelir.
Evet, çıkardığınız zaman buzluktan hiç tekrar haşlamaya gerek yok. Buzu çözüldükten sonra doğal bir ortamda oda ısısında buzunun çözülmesini bekledikten sonra yapraklarınızı sarabilirsiniz. Hiçbir şey olmaz. Bu şekilde bir pipet yardımıyla da havasını alabilirsiniz. İçinde hiç hava kalmasın. Daha sonra bunları poşetledikten sonra hepsini daha kalın bir poşete bırakıp veya saklama kaplarına bırakıp buzluk kaplarına o şekilde muhafaza ederseniz hiçbir şekilde yanma olmaz. Daha güzel olur. Bu şekilde de bir şey olmaz fakat biraz daha kalın poşetlere sararsanız hiç incelme, erime olmaz. İzlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Afiyet olsun herkese.